Sazan dışındakiler çok fazla dayanamıyor. Diyor ama yani sürdürülebilir balıkçılık için en uygun bu. Sen de bilirsin yani pullu sazan her yerde yaşar.
Abi yeterli.
Ee,
Şunun şu suyun içinde alabalık olsa şimdi dönmüşler. Sen de biliyorsun.
yani ama çok güzel bir proje. Yani tüm Türkiye'de yapılıyor. Yani tek Kayseri'de, tüm Türkiye'de e, yedinci ayla sekizinci ay içerisinde, altıncı ay içerisinde.
Bunların üretim yeri nerede müdürüm?
Üretim yeri Adana'dan aldık değil mi biz? Biz Adana'dan.
Evet, Adana'dan aldık.
Evet. Bir de bakanlığımızın kendi sazan dışında
Tesisi.
Kent tesisi.
kendi tesisleri.
Adana ili bu yıl on milyon balık üretti.
Evet.
Türkiye'ye dağıtacak o bölgede.
Yani e, tamamen kendi bakanlığımızın tesislerinde üretiliyor. Sen de bilirsin yani pullu sazan her yerde yaşar.
Her bölgede de böyle tesislerimiz var.
He Ebu Bekir Bey'le yarın inşallah şeyde.
İnşallah yarın buradayız.
He,
Yarın buradayız.
Ama çok güzel bir proje. Yani tüm Türkiye'de yapılıyor.
Geldik.
Geldi yazı geldi geldi. Yazı
E, yedinci ayla sekizinci ay içerisinde, altıncı ay içerisinde.
He Ebu Bekir Bey'le yarın inşallah şeyde.
İnşallah yarın buradayız.
He,
Yarın buradayız. Geldik.
Geldi yazı geldi geldi.
Bilge boruyu şey tut bak düşmesin.
Yok yok, sıkıntı yok. Sağlam tutuyor.
Ee, maşallah maşallah. Bereketli olsun, bereketli olsun. Evet, gönder.
Müdürüm, müdürüm buyurun.
Bilge boruyu şey tut bak düşmesin.
Görebilirim.
Yok yok, sıkıntı yok. Sağlam tutuyor. İndirelim abi bir saniye. Bir indirelim.
Evet evet, tamam mı?
Müdürlerim, başkanlarım bir geçsin.
Evet.
Ben alayım, siz geçin.
Evet.
Başkanım ben alayım, siz geçin.
Geç, evet. Bunun olmasının sebebi sürdürülebilirlik. Yani en dayanan bu.
Şu içindeki büyük olan frena değil değil mi?
Yok, on milyon adet. bir buçuk milyon ton, bir, bir buçuk milyon adeti biz aldık. sekiz yüz bini buraya atıyoruz.
Fatih nerede? Fatih.
Yakın aslında beş milyonu gönderseler olur yani.
Ee, bir buçuk milyonun sekiz yüz bini Koca Sinan'a.
Allah bismillah, hadi bakalım.
Başkanım buradayız.
Balıklarla beraber.
Maşallah, bereketli olsun.
Eyvallah. Ne kalır? Geldi geldi tamam değil mi? Biraz
Aç ver.
Tamam gelsin artık ya ben.
Gönder. Aç biraz. Patron. Artık aç be.
Aç aç gönder gelsin.
Balıklandırmasıyla alakalı projemiz kapsamında bugün e, suya kavuşturacağız. Burada da Yağmurluada'da sekiz yüz bir adet şu anda e, yavru balığı suya e, kavuşturacağız. Sürdürülebilir balıkçılık için bu çok önemli. Bakanlığımızın bu projesi kapsamında iç sularda hem amatör avcılık için hem de sürdürülebilir balıkçılık için özellikle bu balıklandırma projesi çok önemli. Biz de hem balıklandırma projesi kapsamında hem de yaptığımız denetimlerle hem sürdürülebilir bir balıkçılık, balıkçılık sürünleri biliyorsunuz Kayseri'mizde balıkçılık ve sürünlerinde çok önemli bir yerde ve yaklaşık alabalık yavru üretiminin yüzde otuz yedisini karşılıyor. Somon üretip aynı zamanda tüm ihraç ediyoruz. yüzde doksan sekizinde ihraç ediyoruz ve Kayserimizin otuz yedi işletmesinde yaklaşık beş bin ton bir somon, somon üretimimiz var. İnşallah amacımız Kayseri balıkçılığı çok ileriye götürerek burada çalışmalarımızı yürütmek.
Baraja sekiz yüz bin adet sazan balığı bıraktık. Evet. Bu sekiz yüz bin adet sazan balığı, tabii ki ben geçen yılda aynı şeyi sormuştum arkadaşlara. Zannediyordum ki hemen arkasından bir iki ay içerisinde bu balıklar büyüyecek. Hemen bir iki ay içerisinde büyümüyormuş. Bir yıla geçen bir süre içerisinde bu balıkların büyümesi gibi bir süreç varmış. Ve kiminin aklına şu gelebilir. Niye Kayseri'ye gelen bir buçuk milyon balığın sekiz yüz bini e, Yamula Barajı'nda daha fazla on milyonlarca balık niye atılmıyor diye. Bu da kolay bir süreç değilmiş. Balığın yetiştirilmesi, e, yavru balıkların büyütülmesi de ciddi bir zaman alıyormuş. Ama Kayseri'ye gelen balığın yarıdan fazlasının neredeyse e, Yamula'da e, değerlendiriliyor olması da tabii ki son derece kıymetli. Ama daha kıymetli olan bir şey var ki denizi olmayan bir şehirde, iç denizde, Yamula Barajı gibi iç bir denizde balık üreten ve balık ihraç eden bir şehiriz. Bu da işin son derece kıymetli bir tarafı. Ama bizim bugün burada yapmış olduğumuz bu etkinlikle barajı içinde balıklarıyla birlikte yaşanabilir hale getirmek ve olta balıkçılığı için burada etkinlikler yapıp olta balıkçılığına merak veren, gönül veren kardeşlerimizin burada gelip bu işi yapabilmesi için son derece kıymetli. Ama biz buradan iki tane hatırlatmayı da bununla birlikte yapmamız lazım. Bir tanesi avlanma ile ilgili olan yasakların veyahut da avlanma ile ilgili olması gereken teknik ne varsa onlara riayet etmek lazım. Belli bir ölçünün altındaki balığın tutulmaması, belli bir ebadın altındaki balığın tutulmaması buradaki barajdaki balık popülasyonunun artması, devam etmesi ve sürdürülebilirlik açısından son derece önemli.